Merhaba arkadaşlar. Ee, altıncı sınıf alan ölçme videosu ile karşınızdayız. Ben tabii şablonu önden hazırladım. Video kısa sürsün diye. Ee, önce alandan bir bahsedeyim. Alan bir yüzeyin kapladığı e, yüzey miktarıdır. Hani çevre gibi değil. Mesela çevre böyle etrafında gezdiğimiz, yürüdüğümüz mesafe. Lakin burası e, oranın komple yüzey alanından bahsediyor. E, alan dediğimiz şey budur. Mesela tarlalar işte bilmem kaç dönüm, işte on beş bin metrekare. Hani on beş dönüm on beş bin metrekaredir mesela. Böyle anlatılıyor. Ya da ev yüz, yüz otuz beş metrekare ev falan diye, yüz metrekare ev diye anlatılıyor. Bunlar hep yüzey alanında kapladığı alanı e, ifade ediyor. <clears throat> Bunun ölçü birimi metrekare. E, alan olduğu için üzerine kare yazmayı unutmuyoruz. E, metre olursa uzunluk olur. Metrekare olursa alan olur. Şimdi bunları geçen seneden hatırlıyorsunuz. Geçen sene uzunluk ölçü birimlerini çevirmeli videolarımızda vardı. Ee, aynı şekilde bu sene de bunu da yapacağız. <clears throat> Şimdi birbirine dönüştürme kısmını anlatacağım. Şurası bir desimetre. Yani on santim yaklaşık. Şöyle elinizi açarsanız bu on santime falan denk geliyor. bir desimetre aynı zamanda on santimetredir. <clears throat> Ee, bir desimetrelik bir kare oluşturdum. on santimetrelik bir kare oluşturdum. Şimdi bunların alanlarını hesaplayacağım. Karenin alanı iki kenarını çarparak bulunur. bir kere birden bir desimetre kare. on kere on yüz santimetre kare. İkisi de aynı. bir desimetre kare de yüz santimetre kare de birbirinin aynısı. Ee, ikisi de birbirinin aynı miktarda alan şey yapıyor. Şimdi bunun için e, birbirine çevirme kısmına bakarken de bunu kullanacağız. Şimdi desimetre kareden santimetre kareye aşağı doğru indim. Aşağı doğru inince sayının değeri artıyor. Sayı değeri artıyor. E çarpılınca bir daha artıyor. Şimdi bur- burada bir vardı. Burada yüz oldu. Demek ki aşağı doğru her bir inişte iki sıfır ekliyorum. Benzer şekilde yukarı doğru giderken de iki sıfırı çıkartıyorum. Aşağı doğru inerken e, ekleyin sıfırları, yukarı doğru e, çıkarken de o sıfırlar ikişer ikişer gidecek. <clears throat> Şimdi örnekleri de hızlıca çözeyim. Sonra bir iki de virgüllü örnek göstereceğim. Virgül atlatma konusunda. Sonra videoyu bitireceğim. Şimdi demiş ki bize iki kilometre kare yaklaşık bu mesela e, baraj gölümüz kadar, işte Demirköprü Barajı gibi bir yer mesela iki kilometre kare. E, kaç metrekareye denk gelir diye bakacağız. Şimdi kilometre kareden metrekareye doğru ineceğiz. bir, iki, üç. üç defa ineceğiz. üç sıfır eklemiyoruz. altı sıfır ekliyoruz. Çünkü her birinde iki defa geliyor. iki, dört, altı tane sıfır eklenecek. altı sıfır eklersek iki milyon metre kare oluyor. Devam edeyim. Sıradaki örnekleri hızlı hızlı çözüp geçeceğim. Ee, on beş dekametre kareden metrekareye düşeceğiz. Dekametre kareden metrekareye aşağı iniyoruz. Aşağı inersek yine bir defa indik. Yani iki sıfır ekliyoruz. bin beş yüz metrekare. Metrekareden santimetre kareye bir, iki. iki defa iniyoruz. <clears throat> iki defa iniyoruz. Her bir defasında iki sıfır olacağından iki kere iki dört sıfır eklenecek. otuz bin santimetre kareymiş. Ee, iki yüz yirmi metrekare kaç desimetre karedir? Metreden desimetre kareye aşağı iniyoruz. Aşağı inerken bir defa indik. Yani iki sıfır ekleyeceğiz. iki yüz yirmi zaten vardı. iki sıfır da biz ekledik. yirmi iki bin desimetre kare. Bunlar aşağı doğru inişlerde, e, sıfır ekleyerek yaptığımız. Şimdi bir de yukarıya doğru gidişlerde bu sefer sıfırları çıkaracağız. Her bir basamakta iki tane çıkarmayı unutmayın. E, ne yazıyor burada? Şu virgülünü koymamışım bunların. Aha, tam okunmuyor. beş yüz bin metrekare kaç hektometre karedir? Metrekareden hektometre kareye bir, iki defa çıkıyorum. Yani parmağımı izleyin isterseniz. Metrekareden hektometre kareye gideceğim. bir, iki defa gidiyorum. iki defa gittim. Her defasında iki sıfır atılacak. bir, iki. Ee, yani toplam dört tane attım. Cevap neymiş? elli hektometre kareymiş. Santimetre kareden metrekareye, santimetre kareden metrekareye gene iki basamak var. bir, iki diye. E, iki kere ikiden dört tane sıfır gidecek. bir, iki, üç, dört, yedi metrekareymiş. Desimetre kareden metrekareye, desimetre kareden metrekareye bir birim gittik. Yani iki sıfır gidecek. yüz elli metrekare oldu. Ee, üç yüz elli desimetre kareden metrekareye gittik. Met-, desimetre kareden metrekareye gitmek için iki sıfır gerekiyor. Bu virgüle başladığımız bölüm. İki tane sıfır atmam gerekiyor. Birini attım. Diğeri ne olacak? Virgülden gelecek. üç buçuk metre kare. Diğeri aşağı doğru virgüle doğru gidecek. Şurayı unutabilirsiniz. Bunu, şu listeyi yazın. Çalışma masanızın karşısına ya da mutfak dolabının karşısına şu listeyi yazarsanız daha kısa sürede, e, ezberlersiniz. Kafanızdan çıkmaz. Şimdi birkaç tane de virgüllü örnek göstereyim. Ondan sonra geçelim. sıfır virgül yüz yirmi beş metrekare kaç santimetre karedir? Şimdi metrekareden santimetre kareye ineceğim. iki, dört. dört tane sıfır eklemem lazım. E, dört tane sıfır hakkım var. üç tanesi basamağa gidecek. Burada bir, iki, üç basamak var. üç tanesi basamağa gidecek. Bir tanesi eklenecek. E, bu şekilde.
Ee, sıfır virgül üç yüz yetmiş beş metrekare bu sefer desimetre kare olsun. Metrekareden desimetre kareye bir basamak, yani iki sıfır gidecek. Burada basamakta üç tane hak, hakkımız var. Demek ki hepsini kurtaramıyoruz. iki tanesini kurtarabiliyoruz. bir, iki. En son geldiği yeri yazıyorsunuz. otuz yedi buçuk desimetre kare. İki tane de şeyden örnek vereyim. E, virgüle girmekten örnek vereyim. iki yüz şöyle e, metrekare kaç hektometre karedir diye sorsun. Metrekareden hektometre kareye gideceğiz. iki, dört. dört tane sıfır atacağım. dört tane sıfır atıyorum. bir, iki, üç. E bir tane daha hakkım var. Onu nereye gidecek kullanacağım? Burayı kullanacağım. iki buçuk hektometre kare. E, bir metre kare kaç tane kilometre karedir? Gördüğünüz gibi metrekareden kilometre kareye gideceğiz. iki, dört, altı sıfır atmam lazım. Lakin öyle bir şey yok. Şu an virgül nerede? Burada. Virgülü öyle bir yere atacağım ki arkada altı tane basamak olacak. bir, iki, üç, dört, beş tanesi sıfıra gitti. Bir tanesi bire gitti. Toplam altı basamak oldu. Şu an hiç virgül hakkım yok şu an. iki, dört, altı basamağın altısını da virgüle kullandım. sıfır tam onda, yüzde, binde, on binde, milyonda, on milyonda bir kilometre kareymiş. Ee, bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak anlatacaklarım bitti. Bununla ilgili çalışma soruları olacak. Ee, siz birbirine çevirirsiniz. Eksik olan yer varsa da e, canlı derste anlatırız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.